Ayrılık ne biliyor musun? Ne araya yolların girmesi, ne kapanan kapılar, ne yıldız kayması gecede, ne ceplerde tren tarifesi, ne de turna katarı gökte. İnsanın içini dökmekten vazgeçmesi ayrılık. İpi kopmuş boncuklar gibi yollara döktüğü gözlerini Birer damla düş kırıklığı olarak toplaması içine, ardında dünyalar ısıyan camlar dururken duvarlara dalıp dalıp gitmesin, türküsünü söyleyecek kimsesi kalmamak ayrılık. Ödünç sesle konuşan bir kalabalığın içinde kendi sesiyle silinmek, birdenbire büyümesi, gülüşü artık yaprak kıpırdatmayan bir çocuğun, insanın yaşlandıkça kendi kuyusuna düşmesi, bir kadının yatağına uzanan kül bağlamış bir gövde, saçına rüzgar, sesine ışık düşürmemek kimsenin parmaklarını sözüne pınar edememek uzaklarda bir adamın üşümesi bir kadın dağlara dağıldıkça ışıklı vitrinlere bakmadan geçmek çarşılardan çiçekçilerden uzağa düşmesi insanın yolunun evlerle Sokaklar arasında bir ayrım kalmaması. Ayrılık yağmurdan vazgeçiş, sudan üşüme. Yalnızca gölge vermesi ağaçların. İyiliğin küfre dönmesi ayrılık. Güneşin bir ceza gibi doğması dünyaya. Başını alıp gitmek gibi bir geri dönüş. İki adımından birisi insanın sevincin kundakçısı yüzünün arması süren korkusu inceliğin ayrılık o oh, küçük ölüm usta dokunuşlarla bizi büyük ölüme hazırlayan Şimdi anlıyor musun gidişinin neden ayrılık olmadığını, bir yaprak düşmesi kadar ancak acısı ve ağırlığı olduğunu, bir toplama işleminin sonucunu yazmak gibi bir değer taşıdığını, boşluğa bir boşluk katmadığını, kar yağdırmadığını yaz ortasında. Ayrılık o köpük öpüşlerin ardından kalkıp ağzını çalkaladığında başlamıştı. Ben bulutları gösterirken, bulmacanın beş harfli bir yemek sorusuna yanıt aramanla halkalanmış, aşkın şarabının ağzını açtım. Yar yüzünden içti, murt bana kaldı. Türküsü teninde düğümlenirken, Odadan çıkışınla yolunu tutmuş, dağlarda öldürülen çocukların fotoğraflarını kenara itip, bu eteğin üstüne bu bluz yakıştı mı dediğinde varacağı yere varmıştı çoktan. Ne mi yapacağım bundan sonra? ayak izlerimi silmek için sana gelen yolları tersinden yürüyeceğim önce. Şiir okumayacağım bir süre. Hediyelik eşya satan dükkanların önünden geçmeyeceğim. Senin için biriktirdiğim yağmur suyunu bir gül ağacının dibine dökeceğim. Yeni bir yanlışlık yapmamak için telefonlara çıkmayacağım. Ardı kuş resimli aynalar arayacağım mahalle pazarlarında. Gençliğimi anımsamak için. Emekli kahvehanelerinde yaşlılarla konuşarak sonumu görmeye çalışacağım. Fotoğraflarını güneşe koyacağım. Bir an önce soğusun diye. İçinde ay ışığı, iğde kokusu, begonvil bulunan tüm resimleri duvarlardan indireceğim. Mican türküsüne asacağım yerlerine. Falcı kadınlara inanmayacağım artık. Trafik polislerine adres sormayacağım. Geleceğe ışık düşüren bir gülüşle gülmeyeceğim kimseye. Tesleğenden başka bir çiçek koymayacağım penceremin önüne. Büyük kentlerin varoşlarında çırpınan üç milyon yurtsuza evimi açacağım. Nerede bir kayıp, bir faili meçhul varsa, bıraktığı acının yanına resmini asacağım. Şaşırma, yetimi korumak için yeni aşklar bulacağım kendime. Ne yapacağımı sanıyorsun ki, tenin tenime bu kadar sinmişken. Ömrüm azala azala akarken önümde gittiğin gerçek bu kadar herkese benzerken senin korkularını benim inceliğimi doldurup yüreğime bıraktığın boşluğu yonta yonta dinlerce heykelini yapacağım